Herkese merhaba, ben Avona. Arkadaşlar bugün Merge Tactics oynamıyoruz, Clash Royale oynuyoruz. Şu anda 1726 kupadayım, nihailikteyim ve bu desteğiyle oynuyorum. Bu videoda büyük bir hedefim olacak. 3 tane maç atacağım. 3 maçı da kazanıp Türkiye sıralamasında ilk 500'e girmeye çalışacağım. Bakalım. Çok ihtimal vermiyorum ama hayal kurmak güzeldir. General Radahn geldi. Havan atalım. Bir de ruh atacağım da. Evet, bunu da atmak durumundayız. Bu olmadı. Mini Pekka bayağı kastı. Hatta şunu da atacağım sırf öfkeyi döndürmek için, belki işimize yarar öfke diye. Hatta tahmin yapacağım ya. Tüh. Evet, iskelet olduğunu biliyordum. Şu an berbat başladık. Tahminimiz tutmadı maalesef. Şöyle iyileştirici ruh atacağım. Devi iyileştiririz. Topu var. Bak iyileştirici ruhu atmasaydık top atmazdı diye düşünüyorum. Onu da birazcık boşuna attı aslında. Tamam. Kötü başladık ama belki de antiyiz. Çünkü dur bakalım. Çünkü cadımıza yapacak bir şeyi yok. Kötü tomruk. Ben atmazdım ben olsam. Hatta var ya, ama tomruğu çıktı ise de paketi var. Tamam, iyileştirici ruh atacağız. Cadımızı iyileştireceğiz. Hemen vermeyeceğiz cadıyı. Şöyle de öfke atsak. De vur bir tane artık. Harikasın. Yani gayet iyi. Domuz atarsa mini Pekka. Eyvah. Havan atsa mıydık ya? Çok vuracaklar. Özellikle düşme hasarları var. Tamam, problem değil. İksir olarak iyi durumdayız diyelim. Ona da bir şey atamayacağız. Büyümüz yok zaten elimizde. Cadıyı atalım. Sonra dev atacağım. Yani o buz ruhun ne alaka? Tamam, iyileştirici ruh basacağım. Ama dur, iyileştirici ruh, sakin ol. Ya havanı da vurdu. Hatta iyileştirici ruhumuzu bile vurdu.
Ulan dev neden yaşamadın? Mini Pekka harikasın. Vurdu mu? <laughs> Harikasın dedim de vurup vurmadığını kontrol etmedim de. Galiba vurdu. Tamam, iyileştirici ruh atalım. Ya aslında maç bizde biliyor musunuz? Da. Ya o kötü başlangıç olmadı yani. Bir de o topu çok güzel oturdu. İyileştirici ruhu kesmesi önemliydi çünkü devimizi iyileştiremedi. İyileştirici ruh tanklayamadı birliklerimizi. Şu anda kötü durumda ha. O zehir. Harika zehir. Ama Mini Pekka nasıl öne geçtin? Problem değil, problem değil. Paket atacak. Süper. Oha, iyileştirici ruh hem cadımızı hem devimizi iyileştirdi. Ama artık öl. Yani. <laughs> O yanlışlıkla iskeletleri de vurdum. Devle zorluyorum. Ama galiba bu bir hataydı. Neyse. Zehir atalım. Aldık sayılır ha. Hatta şöyle devimizi iyileştirsek de yani o dev çok dayanmayacaktı zaten. İyileştiremedik de. Yani son bir şansını deniyor tabii ki de. Mini Pekka atacağım. Goblin'e güvenemedim. İyi ki de atmadık Goblin'i çünkü tomruk atacağını düşünmüştüm. Deprem attı. Okey. Maçı aldık. İlk maçımızı aldık. Geriye iki maç daha alırsak Türkiye sıralamasında ilk 500'e girmiş olacağız. Tekrar oyna diyelim. Videonun sonunda bakacağım sıralamamıza. Betix geldi. Yani antilik rakibe zaten söylemiştim. Kazanmamızın sebebi oydu. Tamam. Bunu atalım. Ha bana iki tane vurma, bir tane vur. Çok da bir şey fark etmedi gerçi. Ama güzel. Bomba kulesini çıkarttırdık elinden. Hatta havanın bir vuruş daha yapması güzel oldu. Bomba kulesinin yıkılması açısından. Domuz mu atacaksın? Tamam, orayı sen al kardeşim. Bize de hani anlaşmamıza uy. Bize de kendi kuleni ver ya. Bir zahmet. Ruh atalım. Oğlum güzel iskelet attı ha. Hatta süper attı. <laughs> Ruh gerçekten hayatımızı kurtardı. Tamam, yetenek işlemedi. Problem değil. Ama işte bizim havanımız var ya. Öteki tarafa kuramayacağız. O zaman hazır kurabiliyorken buraya bir kuralım.
Tamam. Yapacak bir şey yok. Vur bir tane daha. Harikasın. Attık cadıyı. Ana kuleye gelmez herhalde. Belli de olmaz. Devi önden atıyorum çünkü hani cadı alan hasarı yemesin herhangi bir şeyden. Şöyle öfkede... Oo. İskeletleri düşünerek atmamıştım. Aslında düşünmem de gerekiyor kesinlikle. Evet, silahşörü boşa gitti ya. Zehir atacağım ben ona. Tamam, güzel. Gayet iyi. Şöyle şunu atacağım. Havanı bir attık, tamam, cadı. Cadımız varken hatta goblin'i de attım. Hızlı keselim madenciyi diye. Havan da vurdu. Harikasın havan. Hatta bir şey diyeyim mi? Havan kuruluyken bir devle giderim. Belki destek verir uzakta da olsa. Verdi de gerçekten de. Şöyle iyileştirici ruh atladı. Devimizi iyileştirdi mi onu göremedim. Havan maşallah ya. Güzel destek veriyor. Mini Pekka yetenek. Harikasın. Devi atamadım ha. <laughs> Devi atamadığım için Mini Pekka'nın yeteneğini basabildim. İskeletler hepsini kestik mi? Harika. Zehri de atıyorum zaten. İşimizi bitirdik. Daha doğrusu rakibin işini bitirdik. İkinci maçımızı da aldık. Bir maç daha kazanırsak yerel sıralamasında ilk 500'e girmiş olacağız diye hesaplamıştım. Bir dakika, doğru hesapladık mı? Aynen. Hatta 30 kupa lazım. 30'dan aşağısı kesmiyor. İlk 500'e girmek için galiba. Hadi bakalım, son maçımızı kazanalım. İlk 500'e girelim. Harambe geldi. Tamam. İyileştirici ruh atalım. Şöyle goblin yapma be. Tamam. Problem değil çok fazla. Havan attık. Ulan. Eyvah. Eyvah ki ne eyvah. Havan var ya. Ya çok kötü abi. En azından ruhu kesti. Dur. Dur dur dur. Cadı iskelet çıkart bir an önce. Çok iyisin. Ölmedin en azından. Çıkartmasa da. Devi yapıştıracağım. Bu ataktan da bir şey çıkmazsa zaten büyük ihtimalle kaybettik arkadaşlar. Şöyle şunları da atacağım da ya. Alan hasarı vuruyor hayalet. Neyse, en azından devden uzaklaştı. Hatta devi terk etmedi maalesef. Ya bir iskelet atsam, ben de öfke atsam güzel olur da. Yalnız hasarı geri verdik biz. Hatta <laughs> öne bile geçtik. Neredeyse kuleye aldık hatta.
Güzel. Mini Pekka. Var ya, tersten koçbaşı atsa çok işime gelirdi. Oha. Bunu tahmin etmemiştim. Ne yapacağız? Cadı atacağız. Goblinlerle savunabiliriz öteki tarafı ama goblinlerim nerede? Bilmiyorum. Gayet iyi. İyileştirici ruh atla. Harikasın. Yalnız acayip oldu. Bu goblin yetişemeyecek mi? İskeletler yetişti ama rakibin de çarpması yetişti. Hadi lan. <laughs> Neyse tamam, çok iyi çok iyi. Kuleye vuruyoruz şu anda. Hatta öne geçeceğiz. Genel toplamda. Gayet iyiyiz. Şunu atalım. Bakalım ne yapacak? Ne tepki verecek? Tamam, cadı atıyoruz. Havanı iyi indiriyor. Biz zaten sağ kuleyi bir şekilde alırız. Umuyorum ki. Oy, havanın vuruşu artı zehirle ölecektirler. Herhalde ölmezlerse de öfke atacağız mecbur. Öldüler, çok iyi. Güzel bir iyileştirici ruh atıyoruz. Tamam, problem değil, problem değil. Rakibin silah şurada acayip çalıştı gerçekten. Şöyle bir goblinler atalım. Şu an cidden iyi durumdayız. Havan da atacağım mecbur. Havan bir tane de silah şöyle vur gider ayak. Şöyle zehir atacağım. Aldık mı? Dur dur dur. Hayır. Kuleyi de verdik. İnanamıyorum. Devam edelim. Birliklerimiz var sonuçta orada. Dev de atacağım ya. Dev mantıklı. Mini Pekka güzel iyileşiyor. Vur bir tane daha. Max olmuyor ya. Max olmasını beklemiştim ama neyse güzel. Boşa yetenek bastı diye düşünüyorum rakip. Çekişmeli bir maç geçiyor. Oraya zehir lazım ya. Belki de. Hatta lazım hiç. Ya belki de lazım değildi ama hiç riske atmak istemedim. Sonuçta hayalet de hayalet çıkartıyor ya. Kendi hayaletlerini. Abi biliyordum ama dikinize gideceğim. Ulan. Mini Pekka öldü ya. Güzel güzel. Bence saçma olmadı. Bile iste oraya dev atmamız. İyi bile oldu hatta. Hatta iyi oldu. Direkt iyi oldu yani. <laughs> Şöyle dev atacağım. Tabii ki yani. Tabii ki atacağım oraya mini Pekka. Gel böyle. Oo, sen o barbar belini niye çıkartıyorsun arkadaşım? Sen kaybetme fermanını imzaladın. A vurma cadı ya. Neyse problem değil.
Oy, üçünü aynı yerden basmış. Şu an fark ettim. Onlar patlasın yani, yapacak bir şey yok. Yani patlasın derken kulede patlasın şey. Lan dur. <laughs> Görmedim. Görmedim. Lan dur ya. Sattık ya. Maçı satıyoruz abi. Dev atacağım. Hiç hiç uğraşmayacağım. Dev, zehir, öfke, hatta yani ne varsa. Dev vurursun bir tane. Çok iyi. <laughs> Acayip oldu. Buradan da artı 30 aldık. Bayağı kastık. Bayağı 3 maçta 3 galibiyet ile. Dur lan, yanlış yere bastım. Gene yanlış yere bastım. Heyecandan ya, ilk defa yerel sıralamada bu kadar ilerlediğim için şöyle bir bakalım. Herhalde ilk 500'e giremedik ya. Yo, bir dakika bir dakika bir dakika. Tam o civarda olmamız lazım. Evet, Türkiye'de 487. sıradayım şu anda. İlk 500'e de girmiş olduk. Clash Royale devam edeceğim gibi duruyor. Yani Merge taktik güncellemesine kadar, hatta belki sonrasında da hani ilgi olursa Clash Royale'e devam da edebilirim. Etmesem de arada sırada atabilirim. Türkiye'de yerel sıralamaya girmiş olduk. 487. Sıradayız şu anda. Videoyu da burada bitirelim. İzleyen herkese teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.